Evet arkadaşlar, rüzgarlı bir günden herkese günaydın. Motorumuz Bajaj Pulsar 200rs. Geçen hafta elime geçti. Tekel Ticaret'e de buradan ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bayağı yardımcı oldular. Hem ekipman konusunda hem motor konusunda. Motorumuz daha rodajda. Geçen yıl cumadan bu yana düzgün bir rodaj yapmaya çalışıyorum. Çok fazla gaz vermemeye çalışıyorum. Depoyu fullememeye çalışıyorum. İki kişiyi bindirmiyorum. Uzun ömürlü olsun diye. Tabii bu konuda biraz alınan arkadaşlarımız var ama olsun. İlerleyen zamanlarda kaskımıza düştü. Bu arada kaskı da test etmiş olduk. LS2 kask aldım. Şimdilik idare ediyor beni. Güzel bir kask. İlerleyen zamanlarda daha kaliteli bir şey alırız. 200 cc bir motor. Gayet güzel yol alıyor. Özellikle motor ısındıktan sonra. Kaç kilometredeyiz şimdi? Bakalım ona. Şu anda 158 kilometredeyiz. İlk bakımı 450 kilometrede. Ondan sonra 4500 öyle bir çizelge yapmışlar. Hoş. Daha önce hiç görmedim ama güzel. Ön frenler ABS. Arkalar disk. Ama ABS'nin yani arka ayaklık da arka frenin olduğu yerde bir ABS yazısı var. Acaba dedim arkada mı ABS ama sanırsam değil. Orta ayaklık koymamışlar. Neden koymamışlar? Böyle çakıllarda falan durduğumuz zaman çok sağlam olduğunu düşünmediğimden motoru yaslamıyorum. Yoksa devrilme riski var. Bir yan korumalık Enes'te var, bunda yok. Bunda bir yan korumalık almayı düşünüyorum. Size de tavsiye ederim eğer motorunuzu seviyorsanız. Dediğim gibi motor gayet güzel gidiyor.
Gaz açıldığı zaman ama çok fazla gaz açmamaya çalışıyorum. Rodajda olduğu için bir Çanakkale'den buraya gelirken bir 80-90 yaptık. O da mecbur gemiye yetişeceğiz diye Bozcaada'dayım ben. Yoksa kalacaktık iskelede. Güzel geldim. Yani hiç yormadı. Bir hata yaptım. Jinle çıktık yola. Çıkmasaydık iyiydi. Üşüttü biraz. Ama montumuz iyi. Mont da LS2'nin montu. Artık LS2 mont da üretmeye başlamış. Bu nedir ya? Öyle bir nazar boncuğu bir şey yapmışlar. Evet. Güzel. Mont Aragon'un montu. LS2 Aragon diye bir model. Mont gayet iyi. Hiç üşütmüyor. Bunu sevdim. Depoyu tam fulllemedim. 30 liralık bir benzin aldım. Gayet de güzel getirdi. Ha, özellikle bir de az yakıyor rodajda olmasına rağmen tekti şimdi, anlamadım. Hani aldığımdan bu yana. O da çok ilginç. Motor gayet iyi yakıyor. Bir açalım bakalım. Şu an 158 km. Çok soğuk. Evet. Motor hemen çalışıyor. Ne kadar soğuk olursa olsun hava hiç sabahları ilk çalıştırdığım zaman filan da hiç bana mısın demiyor. Tak diye alıyor. O da çok güzel bir şey. Motor böyle. Rodaj bitsin. Ondan sonra bir video daha atacağım. O zaman daha detaylı bilgi verebilirim inşallah diyorum motor hakkında. Herkese Bozcaada'dan selamlar. Bajaj Pulsar 200 RS böyle.